Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kripto piyasası son zamanlardaki düşüşten kurtulurken Ethereum rakibi olan bu altcoin, Bitcoin'den daha hızlı kendini toparladı. Hibrit blok zinciri platformu Kadena, pazartesi günü haftalık en düşük seviye olan sekiz dolar yetmiş sekiz sentten yükseldikten sonra iki milyar dolarlık piyasa sınırını aştı. Kadena bugün erken saatlerde on üç dolar elli sent kadar yükseldi. Kadena, iki eski J P Morgan blok zinciri geliştiricisi tarafından oluşturuldu. Katman bir protokolünün Pact yazılımı, herkesin akıllı bir sözleşme oluşturmasını sağlayarak Ethereum'la rekabet etmektedir. Proje web sitesine göre Kadena'nın tescilli zincir mimarisi, blok zinciri teknolojisinin toplu olarak benimsenmesini kolaylaştırmaya yardımcı olacak. Kadena'nın yaratıcıları, Bitcoin'e güç veren ancak çok daha büyük ölçekte iş kanıtı konsensus mekanizmasını da entegre ettiklerini söylüyor. Kadena platformunun diğer özellikleri arasında ücretsiz işlemler, enerji verimliliği ve endüstriyel ölçeklenebilirlik yer almaktadır. En büyük kripto paralar listesinde yetmiş beşinci sırada yer alan bu altcoin haftalık zirvesinden kısmı gerileme yaşadı ancak Kadena gün içinde yüzde otuz dördün üzerinde kaldı ve on iki dolar altmış altı sentten işlem görüyor. Bitcoin elli bin dolarlık bölgeyi geri alma ve elinde tutma mücadelesini sürdürüyor ve yazının yazıldığı sırada gün içinde yüzde bir virgül kırk yedi düşüşte kırk yedi bin dokuz yüz dolardan işlem görüyor. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.